Dede dede beni duyuyor musun dede?
Merhaba genç.
Ha, geldi dedenin sesi.
Merhaba genç.
Merhaba. İzliyorsunuz mu?
Ha.
Ha şey mi diyor?
Siz A M'de misiniz ya? Şimdi duyuyor musun beni?
Ciddi bir offroad etkinliği sonrası Shell'e geldik.
A M mi F M mi abi? Ha,
Biliyorsunuz benzini Shell'den, aklı kelden almak lazımmış. Dedem üstüne alınmasın lütfen. Burada bugün çok değişik atraksiyonlar oldu. Yine U Z J yüz batmadı. V X yüz battı ama U Z J yüz batmadı. Ee, kamerayı çevirince heyecanlanıyorum. Gerisini atamayabilirim. Gördüğünüz Willys Jeep'in Ozan büyük mücadelelerle ön aksını koparttı. Efendime söyleyeyim, Kerim abi arabayı kırmak için elinden geleni yaptı. Bugün de kıramadı. Ondan sonra Yavuz abi yine aynı cool tarzıyla lan bra nere kardeşim incek pe dedi. Ee, ve gelen e, yaşlı amcalar benim arabayı çıkartmak için bütün çaba sarf edip arabanın arkasını kazdılar. Sanayiden de ekip getirmemiz avantaj olmuş. <laughs> Onlar da yardımcı oldu. Ondan sonra e, şu an e, kendimi neredeyim bilmiyorum. Çok korkuyorum. Lamba var. E, alttan da ışık geliyor. Ya Rabbi! E, durum bu. Ozan ha Ozan arabanın en sonunda e, tapalarını patlattı. Arabada dedi beni bırak ne olursun kurban olayım dedi. Getirdik. Şaşmaz'a bırakacağız.
sadece tapalar mı?
Vallahi tapalar en son tampon da verdi. Dedi ki T ile başlayan <laughs> her şeyi sökeceğim dedi. Bereket vinç T-Max değilmiş, o da gidecekti yoksa. Ee, o da geri doğru çalışmıyor, ileri doğru çalışıyor.
O da geri doğru çalışmıyor. İleri doğru.
Vinç muhteşem bir vinç yani. İleri sarıyor, geri sarmıyor. Çekmeye çalışmıyor ama. Ama kendini bırakıyor vinç. Allah razı olsun. Ee, Adnan abiye de sevgilerimizi sunuyoruz. Golayt'ı da iteklemiş arkadaşa. Biz bir e, bilit parti almıştık. O da bizi iteklemişti ama akıllandık. İkinci T-Max aldık. O da bizdeki şans eseri çalışıyor. Çalışmayanlar var. E, etkinliğin bu evresinin e, bir sonrakinde inşallah kalan araçları da kırıp bu offroad etkinliklerine son vermeyi, yazıda arabaları toplamayı düşünüyoruz. Ee, herkese mutlu bir gün, e, bol güneşli gün, karın olmadığı, ondan sonra ailesiyle geçirebileceği, dağda bayırda gezmeyen insanların olduğu bir topluluk diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.